Eyvallah.
Hamit abi sağ ol, ben geldiğimde ararım seni. Yedim elmalarını ha. Hakkını helal et. Ne yapacağız şimdi?
Taksi bulmaya çalışacağım. Hadi gel şuraya doğru gidelim.
Benim midem kazındı ya. Acıktım ben. Arkanı kolla, arkanı kolla. Hangisini alsam? Seni etmiyorum. Seni yemeyeceğim.
Hala seçemedim mi çikolatanı?
Yani seçenek çok olunca karar veremedim. Ne yapayım?
Bak burada daha sağlıklı seçeneklerimiz var mesela.
Ay o sağlıklı şeyleri sen ye. Teşekkür ederim. Ben çikolata alacağım.
Selamun aleyküm emmoğlu.
Selam.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ya biz birilerini arıyoruz da sana zahmet bize bir yardımcı olsan ya.
Tabii buyurun.
Kamyonetin arkasındalarmış. Çevre yolundan gelmişler. Gördün mü?
Bıçak.
Yok görmedim abi.
Adamlar burada.
Nasıl tiplerdi ki?
Nasıl tiplerdi?
Böyle denişik tipler işte. Emmoğlu bir zorla hafızanı bir zorla ya. Böyle renkli gözlü bir şey.
Kadının saçları topluydu. Herif uzun boylu, mavi gözlü. Böyle havalı tipler. Buralardan değiller.
Yok maalesef görmedim.
Şimdi iyi düşün ya. Ha kız böyle kısa. Adam böyle iri yarı. Ben boylarda.
Yok abi.
Buradan geldiler. Görmen lazım. Nasıl görmedin?
Maalesef görmedim.
Efsun.
Selamünaleyküm dayı.
Selam. Siz kimsiniz?
Kötü adamlar peşimizde, bizi kaçır. Kaçır bizi hadi hadi.
Siz kimsiniz ama?
Gel.
Hadi anlatacağız yolda her şeyi hadi.
Hadi bas bas bas.
Hadi. Bas abi bas gaza bas bas bas.
Bas abi hadi.
Ee, arkadaşım gaza bas diyorsun da arabanın hızı belli.
Ya hadi, Hadi.
Hadi abi bassana gaza bas sonuna kadar bas ya.
Benim de başım belaya sokacaksınız Allah aşkına ya.
Daha hızlı daha hızlı.
Şeytan diyor yine ağızlarını burnlarını kır şunların ya.
Biliyor musunuz karar verin. Az ileriden Antep sapağına gireceğim kardeş.
Antep mi? Antep mi? Emir? E, gidelim Antep'e gidelim. Emir bize Antep'te kimse hiçbir şey yapamaz.
Silah çıkarttı.
Antep sapağı nerede?
üç yüz metre ileride.
Tamam sen bu hızla devam et.
Tamam bas sen bas bas bas.
Bas bas bas.
Aynı hızla devam et. Devam et, beni bekle. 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 Şimdi dön.
Kır. Ah! Ah, atlattık. Atlattık Emir, atlattık. Ah! <laughs> Kurtulduk.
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 Aracı gördüler. Plakayı çoktan almıştırlar.
Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Buyursunlar gelsinler memleketime. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Durum böyle işte Şuayb abi. Biz de fırsat bulunca attık kendimizi yola. Sen de sağ ol valla. Sen olmasan kurtulamazdık.
Silah soruyla iş mi olur? Biz doktorumuza sahip çıkarız. Bırak silahı. Başımızda gezdiririz biz sizleri.
Eyvallah. Eyvallah.
Karakola gidelim mi? Ne yapalım?
Ha yok. Efsun'u daha fazla yormayalım. Yarın hallederiz biz. Efsun'un sayesinde tıra da binmiş oldum. Çocukluktan beri hayalimdi biliyor musun?
Harbi mi? Sende canti tipi var be kardeş. Tır sevdası pek oturmadı kafamda.
Hiç kimse dışarıdan göründüğü gibi değildir. Benim acayip bir araba sevdam var. Tırlar da buna dahil. Mesela bu yirmi altı litre beş yüz elli beygir iki bin beş yüz tork.
Tırıma gözüm gibi bakarım. Ama anlaşılan sen benden daha iyi biliyorsun bu işleri.
Estağfurullah.
Sevgilin de çok sağlam adammış ha. Sevdim vallahi.
Bak görüyorsun nasıl sevdi beni. Zaten bir sana sevdiremedim kendimi.
Sen böyle Pervin Hanım'la işbirliği yapmaya devam edersen o biraz zor. Ama yok, merak etme. Bu saatten sonra hiçbir şey şaşırtamaz beni seninle ilgili. Aa, <laughs> İnanamıyorum ya. Ay sana gerçekten inanamıyorum.
Şaşırtırım demiştim.
Ay yani Şuayb abi nasıl ikna ettin sen? Asıl beni şaşırtan şey o.
Ee, güvenmiş demek ki, baksana. Mışıl mışıl uyuyor.
<laughs> Yani bu gömlek, bu endam, bu saç baş, yani hiç bağdaştıramadım şu an tırla.
Ee, benim stilim de bu, ne yapalım şimdi yani?
<laughs>
Tır şoförü oldum diye stilimi mi değiştireyim yani? Efsun. Bugün çok korktum biliyor musun, adamlar sana zarar verecek diye.
Benim aceleye getirmem yüzünden oldu bütün bunlar.
Bir daha böyle şeyleri aceleye getirmeyelim, düşünelim, tartalım olur mu?
Yani bir daha böyle bir durum olur mu bilmiyorum. Tamam anlıyorum Emir. Sen Pervin Hanım'a yardım etmek istedin ama... Ama beni allak bullak etti. Çok kızgınım ona. Gerçekten çok kızgınım.
Bak onun tek amacı sana ulaşabilmek, seni görebilmekti. Eline bir fırsat geçti, değerlendirdi. E olmadı. Bak ama şunu bil Efsun. Yıllardır onun dilinden düşmüyorsun. Ben biliyorum. Ve bak anneni biraz tanıdıysam o kliniği birine bırakıp gitmenin onun için ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu bilirsin zaten. Bak bir kerecik olsun benim hatırıma konuşmasına izin ver. Onu bir dinle. Benim hatırıma.
Tamam Emir. Düşüneceğim. Ama sadece senin için, senin hatırına. Çünkü bugün tam bir kahraman gibiydin. E sana kızgınım ama kızamıyorum. <laughs>
İngilizler buna karizma diyorlar.
Bak bak bak.
Efsun, emin misin sizin çiftlikte kalma fikrine?
Daha iyi bir fikrin varsa söyle, onu yapalım Emir.
Hayır, babana ne diyeceğiz? Gecenin bu saatinde ne diyeceğiz adama?
Bilmiyorum, bilmiyorum yani Pervin'de mi, klinikte mi? Başka bir şey istemiyorum senden. Sus.
Ne oluyor ya Efsun?
Baba, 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 baba.
Efsun?
Babacığım.
Kızım.
Babacığım.
Kızım.
Babacığım.
Kızım bir şey olmadı değil mi? Ya, ya niye haber vermedin bana?
E,
Bu adam.
Şey, Ferdi Bey. Biz tanışmıştık. Emir ben. Hatırladınız mı beni Ferdi Bey?
Ah. <laughs> Evet, kusura bakma, karanlıkta tanıyamadım.
e, babacığım, yalnız o tüfeği indirirsen birazcık daha misafirperver görünebilirsin.
Kusura bakmayın, doğru.
Efsun kuzum.
Şerife teyzem.
Hoş geldin kızım benim. Ah, bu delikanlı şey değil mi? Antep gazetesindeki yazanlar doğru muymuş Ferdi Bey'im? Ben dediydim. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediydim de sen yok dediydin. Hay Allah'ım, dualarım kabul oldu. Sana şükürler olsun. Damadımızı bizimle tanıştırmaya mı getirdin kızım?
Ee, e, evet.
Bizimki aslında...
Aslında ben sizinle tanışmaya geldim. Ya kusura bakmayın, uçağımız rötar yaptı, o yüzden bu kadar geç geldik.
E hadi, hadi buyurun gelin gelin. Gelin gelin oturalım bahçeye serin serin.
Ben sana anlatacağım babacığım.
Anlat bakalım.
Ferdi Bey, sizi de uykunuzdan ettik artık. Kusura bakmayın.
Yok oğlum yok. Böyle bir haber duysak biz zaten sevinçle duyamazdık ki, değil mi Ferdi Bey'im?
Babacığım, sen bana kızdın mı habersiz geldim diye?
Yok kızım, olur mu hiç öyle şey? De
Yani böyle mi öğrenecektik ha?
Babacığım bak aslında şöyle bizim...
Sen buradan gittiğin gün bu adam
Ee, Emir ben.
o düğün günü buraya gelmişti ya hani. Ya o zaman niye söylemedin?
Aa yok. Yok yok öyle bir şey yoktu o zaman. O şey e, biz o zaman daha yeni karşılaşmıştık Emir'le.
Ee, evet. Yani yıllar sonra tamamen tesadüf. Kader işte.
Biz artık odalarımıza çıksak mı? Emir de çok yoruldu değil mi Emir? Yorgunsun sen, git dinlen hadi.
Sen bana bu oğlanla
Ee, Emir ben efendim. Emir ben.
bir daha hiç görüşmediğini söylememiş miydin telefonda?
Görüşmüyorduk. Asla katiyen görüşmüyorduk. Sonra ben bir gün <clears throat> vapurdayım. Bir baktım yanımda Emir. Karşılaştık. Tesadüf işte yani. Bu kadar olur. Denk geldik.
Kader.
Kader, kader olarak tabii. Bakalım. Evet saat bayağı. Oo, çok geç olmuş senin uyku saatin. Hadi yatalım. Kalk. Babacığım uykun, bak senin de uykun gelmiş. Sen uyursun bu saatlerde. Hadi.
Şerife, Emir Bey'e misafir odasını gösterir misin lütfen?
E hadi damat bey gel gidelim.
Tamam. Ee, iyi geceler efendim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Babacığım. Babacığım. Bana kızma. Tamam mı? Ben seni çok özledim.
Bana bak. Yarın sabah ilk işim ikinizi de sorguya çekmek olacak. Ona göre kaçmak yok.
Tamam tamam. Tamam oğlum gel, ben özledim seni gel.
<laughs> Kuzum benim, kuzum.
<laughs> Oh babam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.